Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nestaîn. Bakara suresi 14. ayetinde bulunan Alu amennâ ikinci parça olan amennâ'yı bina olarak müzakere edeceğiz. Önce kelimemiz fiilim ifal babından fiil mazi, bina malum, nefs mütekellim, mal gayr. Mücerredi emene mazisinin başına hemze getirilerek mazisinin dört harften olması ifal babının ayırt edici özelliğidir. İfal babının binası çok kere müteaddi az kere lazım içindir. Amene de lazım bir fiildir. Ba ile müteaddi oluyor. İlerisinin konusu. İki hemze beş beşe geldiğinde ikincisinin uzatıyor olması bir kuraldır. Amene diye onun için uzatıyoruz. Kelimenin asıl harflerinden birisinin hemze olduğu için fiil mehmuzdur. Hemze faal fiili karşılığında olduğu için mehmuzel fa'dır. Fiilin tanımı bu kadar. Fiilimizi önce çekimini yapalım. Amene, amena, amenu, amenet, amenete, amenne, amente, amentuma, amentum, amenti, amentuma, amentunne, amentu, amenna, amenna. Fiili damiri merfu ile beraber çekmek hem fiilin kalitesini hem de manayı anlaşılmasına büyük katkı var. Alt sıradan damiri merfu ile beraber çekiyoruz. Huve amene, huma amena, hum amenu, hiye amenet, huma ameneta, hunne amenne. Ente amente, entuma amentuma, entum amentum. Enti amenti, entuma amentuma, entunne amentunne. Ene amentu, nahnu amennâ, nahnu amennâ. Burada şunu hatırlatarak fiili bitirmek istiyorum. Amene fiili sadece amenna olarak Kur'an-ı Kerim'de 33 defa geçiyor. Amene kökünden ise 879 defa geçiyor. Çok fazla geçen bir fiildir. Onun için çekimine de dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi mazi fiillerde şuna dikkat ediyoruz. Mazi fiillerde, bütün fiillerde özne olayına dikkat ediyoruz. Malumlarda özne fail, meçhullerde sözlü öznedir. Mazilerde müfret, müzekker, gayb ve gaybede amene ve amenet oluyor. Özne dışarıda değilse içeri takdir ediliyor. Diğerlerde mazi sonuna kişi özne eki alarak kullanılan bir fiildir. Özneklerini göreceğiz. Şu şekilde yapıyoruz. Müfret müzekker gayipte özne dışarıda değilse önce dışarıda mı diyoruz? Değilse içeri huve takdir ediliyor.
Müfret müennes gaibede dışarıda özne yoksa dışarı içeri hiye takdir ediliyor. Buna müstedir, gizli, caiz diyoruz. Yani dışarıda da olabiliyor, içeride de olabiliyor. Fakat fiili mazinin sonuna aldığı öznekleri unutmayalım. Sondaki ekler öznekleridir. Malumlarda fail, meçhullerde naibi faildir. Cem müzekkerdeki vav da amenu'daki vav da fiili yapan kişileri gösteriyor. Çoğul erkekler, yanımızda olmayan çoğul erkekler olduğunu gösteriyor. Kur'an okumayı biliyorsan, manasını merak ediyorsan, bu konuda gerekli gayreti ve vakti ayıracağına inanıyorsan, o zaman Kur'an-ı Kerim'deki kelimeler için Emsile kitabını, fiiller için bina kitabını, Kur'an-ı Kerim'deki harekelerin neyden kaynaklandığını öğrenmek için Avamil kitabı okunması gerekiyor. Bu üç kitabı herhangi bir yerden kaliteli bir şekilde okursan, Kur'an'ı okunursa, bu üç kitap herhangi bir şekilde kaliteli bir şekilde okunursa, Kur'an-ı Kerim'in %50'si, %60'ı çok rahat bir şekilde anlaşılır. Bak anlaşılır, hoca olursunuz değil. Anlaşılır. Bunları okuduktan sonra Kur'an-ı Kerim'den de uygulama yapmak isterseniz kanalımızda Emsile ayet uygulamaları, BİNA ayet uygulamaları, Avamil ayet uygulamaları var. Kitaplar size kolaylaşsın diye ayette nasıl uygulandığını gösterelim diye. Faydalanıyorsan, merakın varsa kanalı abone olup dersleri beğenerek görüşlerini beyan edebilirsin. Derslerin gelişmesine katkı verebilirsiniz. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.